Arkadaşlar merhaba, bu dersimizde gaz maskesini öğreneceğiz.
Gaz maskesi gözleri ve yüzü örterek kullanıcıyı kimyasal, biyolojik ve radyoaktif maddelerden koruyan ekipmana denir. Gaz maskeleri gözleri ve yüzü örterek kullanıcıyı kimyasal, biyolojik ve radyoaktif maddelerden korur. Gaz maskesi karbon monoksit gazına karşı etkili değildir. Ayrıca insanın yaşaması için gerekli olan havadaki oksijen miktarının %18 oranının altında olduğu durumlarda kullanılmaz. Nedir parçaları? Yüz parçası grubu, görme grubu, ses aktarıcısı, çıkış valfi grubu, giriş valfi ve süzgeç tutucusu grubu, baş bağı grubu, hava yastığı. Gaz süzgeci yani filtre, sanayi gazları hariç diğer kimyasal gazlara karşı etkilidir. 10 yıl raf ömrü, 90 dakika kullanım süresi vardır. Yakıcı gazlara karşı kullanım süresi 15, çok yoğun göz yaşartıcı ortamda 30 dakikadır. Filtre cihazı havadaki oksijen konsantrasyonu %18 ile 23 arasındayken kullanılmalıdır. Bir kez kullanılır ve atılır.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka derslerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.